Telmaşa aşklar. Şimdiki aşklar pazar tezgahlarında elden ele, yürekten yüreğe geziyor. Oyun olmuş aşklar sokak ve gönül sahnelerinde. Egolarımızı süsleyen güzel sözlerin, iltifatların adını aşk koymuşlar. Para olmuş, menfaat olmuş, akit olmuş, çıkar ilişkiler olmuş şimdiki aşklar. Yani cancağızım, yürek yüreğe değmesi önemli değil şimdiki zaman aşklarında. Boyu posu tamamsa, o gün az da canın sıkkınsa, üstüne üstelik bir de yalnızsan, de haydi aşk olsun. Hadi ben aşk olayım, hadi gel aşık olalım. Olmuş şimdiki aşklar. Aşk da aşk olsun diyor bu kendini ve aşkı bilmez yüreklere. Yani cancağızım, şimdiki aşklar telmaşa. Eyvallah.